Dur şunu.
Güzelmiş ha. Bir bakayım. Yeni mi bu?
Yo.
Pahalı bir şeye benziyor.
Ay ne alakası var Harun? Allah Allah. 3 kuruşluk bir şey, içi boş. Öyle millete hava olsun diye takıyorum işte. Yıllardır var. Sen de.
Güzelmiş. Aslı.
Hmm.
Tabii dün apar topar gönderdim ya kıza. Gönlünü alayım. Alo aşkım. Hastane mi? Dinliyorum. Tamam hemen geleceğiz, hemen geleceğiz.
Ne olmuş?
Aslı kaza geçirmiş, ameliyata almışlar.
Aa. Ne olmuş yani? Ne dediler peki?
Kaza yaptı dediler, detay vermediler.
Aa, iyi, ölmemiş demek ki. Oğlum yani ölse söylerlerdi anlamında söylüyorum. Ölmemiş, iyi ki Allah'ımıza bin şükür demek istiyorum yani. Bak Allah'ımıza şükür Aslı'yı bize bağışladı. Sadaka falan vermek lazım.
Ali ne yapıyorsun ya?
Ya iyiyim ben, iyiyim. Kime çarptım ben? Durumu nasıl? Bir şey olmuş mu?
Sakin olun Ali Bey. Hasta ameliyattan çıktı. İyiye gidiyor.
Nerede şimdi? Hangi oda?
Ya oğlum, niye bize sormuyorsun ya? Kız iyi bak. Ne gerekiyorsa yapılmış tamam.
Oğlum hadi dön yatağına. Bırak bak ha, merak etme iyiymiş.
Adı ne demiştiniz?
Aslı Yaman. Birinci kat 100 numaralı oda.
Oğlum nereye? Ben yanındayım. Ha, çok mu tatlı sen oldun ya yanında. Hı.
Aslı.
Ay ne biçim olmuş. Ay başımıza neler geldi böyle.
Aslı sevgilim.
Ya sen niye kendini yiyorsun? Kız iyiymiş işte.
Ya benim yüzümden Ezo ya. Benim suçum ya.
Tamam
Ya kıza bir şey olursa?
Ya kendi kulağınla duydun, hemşire iyi dedi işte. Ya tamam, sen kendin görmedikçe rahat etmeyeceksin. Gör bari de rahat et.
Vallahi etmeyeceğim. Eğer ona bir şey olursa kendimi de affetmeyeceğim.
Hani kimse yok mu ya? Hı?
Tamam sakin ol ya.
Ya biri bir açıklama yapsın. Doktor, hemşire yok mu ya kimse?
Oğlum yavaş bir sakin ol.
Ya pardon.
Geçmiş olsun.
Doktor bey durum nasıl? Doktor bey durumu nasıl diyorum?
Başarılı bir ameliyat geçirdi.
Aman iyi hadi bakalım inşallah.
Niye baygın peki?
Uyuyor. Birkaç saat içinde kendine gelir. Gereken tüm müdahaleler yapıldı. Her şey yolunda. Merak edilecek bir şey yok. Rahat olun.
Ay iyi öldü öldü dirildi sevgilisine bir şey oldu diye.
Geçmiş olsun.
Aslım, Aslım. Aslım benim.
Geçmiş olsun. Çok kalabalık yapmayalım. Tek kişi kalsın yanında.
Tamam ben kalırım. Ben buradayım.
İyi ben gideyim o zaman.
Git anne. Bence de git.
Merhaba. Aslı Yaman'ın odası bu katta mı? 100 numara.
Evet, birinci kapı.
Durumu iyi mi peki?
İyi. Erkek arkadaşından daha iyi en azından. Çok telaşlandı sevgilisine bir şey olacak diye.
Yanında mı arkadaşı?
Evet.
Tamam, teşekkürler.
Rica ederim.
Ali bana bak. Adam şimdi sinirli olabilir. Öyle bir şey falan söylerse sakın bir karşılık vereyim deme ha.
Herhalde Ezo ya. Hem suçlu hem güçlü olacak halim yok.
Ha, ben söyleyeyim de sonra bir olay çıkmasın.
Tamam, ben de o iş.
Ezo?
Ya çok geçmiş olsun. Sevgilinin durumu nasıl? İyi diye duyduk ama.
Biz yani...
Anneciğim. Canım, oğlum.
Ne oluyor ya? Beni aradılar hastaneden. Apar topar geldim.
Gel aşkım gel.
Aslı? O iyi mi?
İyi iyi, bir kaza geçirmiş. Allah onu önce sana, sonra da bize bağışladı.
Merak etme, çok iyi. Doktor en kısa sürede uyanır dedi yavrum.
Anne.
Oğlum bir şey yok. Korkma. Ver bakayım çantanı bana sen. Bırak. Hiç korkma tamam mı oğlum? Her şey düzelecek.
Burası kalabalık oldu. Biz çıkalım isterseniz. Anne ne oluyor ya?
Bir sus sen de. Üf, Allah Allah.
Mert kardeşim. Aslı da kız arkadaşı.
Ha, öyle mi?
Öyle tabii prenses. Sen ne sanmıştın?
Ben bir şey sanmadım canım. Ben ne sanacağım?
<clears throat> Kardeşine söyle, benim hatamdı. Kusura bakmasın.
Ne senin atandı? Senin atan bir değil ama.
Kazaya ben sebep oldum yani. Çarpıştık.
Niyeyse hiç şaşırmadım. Dua et kızın başına bir şey gelmesin. Yemin ediyorum pişman ederim seni.
Bak benle öyle dikine dikine konuşup benim tepemin tasını attırma. Ama
Ali, ne yapıyorsun ya? Daha demin ne konuştuk? E hadi biz gidelim artık. Sen de kardeşinle ilgilen, yalnız kalmasın yazık.
Ayakkabılarına ne oldu yine prenses?
benim kazayı duyunca öyle birdenbire çıplak ayak gelmiş koşarak hem de.
Gerçekten.
Ya işte öyle haber alınca ne yaptım bilemedim yani. Koşa koşa geldim, farkında bile değilim.
Boşuna koşmuşsun. Baksana sapasağlam, hiçbir şey yok. Olan Aslı'ya olmuş değil mi?
Hayır diyorum ya, hayır!
Ben Mert'le ilgileneyim, korktu tabii.
Aslı uyanınca bana haber verir misin? Ya biz onunla tanışmıştık da. Ben bir geçmiş olsun dilemek istiyorum.
Aslı'yla. Siz nasıl tanıştınız Aslı'yla anlamadım ben.
Ya o şimdi uzun hikaye anlatırım ben sana sonra. Sen beni ara uyanınca.
Tabii.
Oğlum Allah aşkına bir kere laf dinle, bir kere ya. Ya Harun bir şey söyle şuna.
Mert.
Hiç boşuna çeneni yorma abi. Bu saçmalığa izin vermeyeceğim.
Ben senden bugüne kadar bir şey istedim mi? Ha? İstedim mi söyle. Şimdi tek bir şey istiyorum senden. Ezo bizim kurtuluşumuz. Nikah masasına oturup evet diyene kadar abini kolla. Bunu ailemiz için yap.
Ya ne ailesi be? Hangi aileden bahsediyorsun abi sen? Annemden mi senden mi? Nerede ya benim ailem? Hiç kusura bakmayın. Birinin hayatını daha mahvetmenize izin vermeyeceğim.
Aa, Mert, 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 Mert!
Ya tamam Ezo, odaya kadar çıkmana gerek yok. Ben hallederim.
Ali boşa konuşuyorsun ha. Odaya girip yatağa yatana kadar yanındayım. Sonra giderim istersen.
Bakar mısınız?
Heh, ya az önce özür dileyecektim aslında ama uygun zaman değil gibi geldi.
Hah, aynen, aynen ya. Bir yaşadıklarımızı bir sindirelim, bir herkesin sinirleri yatışsın. Sonra yine konuşursunuz, nasıl olsa Ali Bey de kaçmıyor değil mi oğlum?
Tabii canım. Yani nasıl ödeşiriz bilmiyorum. Boynum kıldan ince. Sonuçta ben sebep oldum kazaya.
Yani keşke böyle bir kaza olmasaydı ama... Allah sevdiğini sana bağışlamış sonuçta.
Ya.
Siz yanlış anlamışsınız. Aslı benim sevgilim değil.
Neyin peki?
O benim. O benim. Ailem. Allah kahretsin, ailem o benim.
Tekrar çok özür dilerim. Nasıl telafi ederim bilmiyorum ama.
Ay yani benim oğlanlar da böyle sevdiler mi ölümüne. Neyse.
Ezo bir saniye.
Babaanne bir dakika bekle, geliyorum ben.
Her şey yolunda mı prenses?
Yolunda yolunda. İyiler ya çok şükür ikisi de.
Önemli olan sensin. Sen iyi misin? Bir an kanadı sandım. Tırnaklarını geçirince.
Ne diyorsun ya?
Aslı'yla sevgili sandın ya beni, onu söylüyorum.
Yo. Öyle sanmadım ben. Niye öyle sanayım? Yani hem bana ne?
Bence de. Neden sen kendini üzüyorsun? Bundan sonra hırsını benden çıkart. Tırnaklarını bana geçir.
Ne alakası var ya? Ne diyorsun Allah'ım yarabbim?
Ne kadar tatlılar değil mi? Baksana çok yakışıyorlar.
Ezo, hadi araba bekliyor.
Sen Aslı uyanınca bana haber ver olur mu? Ben ziyarete geleceğim onu.
Aha.
Ezo hadi.
Ya şunun güzelliğine bak. Melek yüzlüm benim ya. Ay o kadar seviyorum ki, o kadar seviyorum ki yani sanırsınız ben doğurdum.
Biz senden vazgeçemedik.
Yani sanki kendim doğurmuşum gibi seviyorum. Böyle bir sevgi inanılmaz ya. Ay çok tatlı değil mi Harun? Böyle içime içime sokasım geliyor ya.
Ezo? Ezo kızım iyi misin? Yüzün bembeyaz oldu. Ezo bir şeyin mi var?
Babaannem.
Ezo? Ezo! Ezo!
Aman ne oluyor buna be? Eserekli.
Anne duyacaklar.
Aman duyarlarsa duysunlar. Ne var? Ona da yazarız bir tane hikaye. Olur biter ya, bizde hikaye çok yavrum.
Aslı ile Ezo tanışıyorlarmış.
Ne?
Ha? Hadi şimdi buna da bir hikaye uydur.
Ay ben bunu aldım. Vallahi billahi bunu aldım ya. Ay bu ne biçim bir kasaba, aksiyonu bitmiyor. Bu ne ya?
Aslı'yı bu hastaneden hemen çıkartmamız lazım. Mert nerede?
Aman ne bileyim ben, gitmiş bir yerde kusuyordur. Yalan midesine dokunuyor biliyorsun.
Anne ne yapıyorsun sen?
Ya bir sürü şey konuştuk yanında. Ya uyandıysa ya duyduysa bizi.
Uyansa anlarız herhalde değil mi? Ezo gelmeden Aslı'yı nakil ettirmemiz lazım.
İyi de hesabı kapatmadan çıkış yapamayız.
Tamam, bir şekilde halledeceğim.
Oğlum burası özel hastane. Ameliyatıydı, yatışıydı, bilmem nesiydi. Çok para tutar. Nasıl karşılayacağız biz onu? Ay sen aklınla bin yaşa, ben nasıl düşünemedim onu.
Mert hangi cehennemde?
Ama ne bileyim, aradım az önce açmadı, arayacağım yine.
Kardeş.
Sevgilin nasıl ya? İyi mi? Aslı Hanım.
Henüz kendine gelmedi.
Geçmiş olsun evladım.
Ya bu arada izin verirsen hastane masraflarını ben karşılamak isterim.
Gerek yok.
Ya yanlış anlama. Hani vicdanen de kendimi daha rahat hissederim böylelikle.
Gerek yok dedim. Bırak. Herkes kendi hesabını kapatsın.
İyi, sen bilirsin. Tekrar geçmiş olsun.
Elini verirsen kolunu kaptırırsın çünkü bunlara.
Limit yetersiz diyor.
Bir de bu kartı deneyin.
Maalesef. Blok uyarısı veriyor.
Bir de bunu deneseniz.
Üzgünüm. Bu da geçersiz.
Çıkış yaptıktan sonra desek oluyor mu?
Yani çıkış yapabilmeniz için hesabı kapatmamız gerekiyor.
Bozdağlı Holding'de çalışıyorum ben, müdürüm.
Bozdağlı Holding'e mi keselim faturayı?
Evet, evet.
Bir onay almam lazım.
Tabii onay verirler. Zaten onların suçu. Ödeyeceklerdir, öderler.
Öderiz, öderiz de. Ne bu acele?
Çıkış yapacağız. Bir sakıncası mı var Ali Bey?
Hayır, hastanede kalması daha iyi değil mi?
Evde bakacak değiliz herhalde. Daha kapsamlı bir hastaneye götüreceğiz.
Bakın, yolda yolakta bir şey olursa biz mesuliyet kabul etmeyiz ona göre.
Anne. Yani burası da iyi bir hastanedir. Eğer istediğiniz özel bir doktor varsa konuşur gelmesini sağlarız.
Kardeşim öyle istiyor.
İyi madem. Ali Demir ben. Faturayı Bozdağlı Holding'e kesebilirsiniz. Ben de şimdi arayıp talimat veriyorum. Aklınızda olsun. Aslanım iyileşinceye kadar tüm masraflar bize ait. Yani boynumuzun borcu.
Buyurun, şuraya bir imza alabilir miyim?
Kartların kimi yetersiz, kimi bloke.
Ay yazık. O kadar mı kötüymüş durumu? Bir şey söyleyeceğim. Bu iyileşince sen bundan kurtul bir an önce.
Anne sen ne diyorsun ya?
Ay ne var? Sinirlerim bozuldu zaten. Başımıza gelmeyen kalmadı, görmüyor musun? Bir yandan Ezo gider Aslı'yla tanışır. Öbür taraftan Cinali gelir buna çarpar. Ay avuç içi kadar kasaba. Ben büyük şehrin gözünü seveyim ya. Komşunu bile tanımıyorsun.
Neyse. Ben konuştum. Ambulans hazır. Aslı iyileşince gidiyoruz.
Hemen hemen. Oğlum. Bundan sonra elini çabuk tutman lazım. Yani artık Ezo'ya aşkını mı ilan ediyorsun, parmağına yüzük mü takıyorsun, ne yapıyorsun bilmiyorum. Bozdağlı'yı nikah masasına oturtmadan bize nefes almak haram.
Tamam anne. Bir şekilde yapacağım, tamam. Tamam yapacağım.
Oğlum. Hepsi sizin iyiliğiniz için. Evlatlarım huzurlu, mutlu bir hayat yaşasınlar diye. Biliyorsun değil mi?
Biliyorum anneciğim. Biliyorum.
Canım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.